Biz şehir olarak altı Şubat'tan şimdiye kadar büyük acılar yaşayan bir şehiriz. Deprem üssü şehrimiz olmamasına rağmen yüz seksenin üzerinde can kaybımız oldu ve büyük yıkımlar yaşandı. Selde yirmi civarında insanımız hayatını kaybetti. Büyük bir metropol olmasına rağmen şehrimiz maalesef şehircilik adına büyük bir utancı yaşıyor bu memleket. Bu memleketi yönetenler dere yataklarını imara açtılar, dayanıksız binalar yaptılar ve şehrimiz iki ayda maalesef büyük bir yönetememe kriziyle baş başadır. Neden bunları söylüyorum? Çünkü bu şehri yönetenler bu tedbirleri almak durumundadır. yirmi yedi Mart'ta Suruç'ta ilçe eş başkanlarımızın da içinde bulunduğu, yöneticilerimizin de içinde bulunduğu yirmi dört arkadaşımız gözaltına alındı. Bunlardan yirmi üçü dün gece itibariyle tutuklandı, cezaevine gönderildi. Bu arkadaşlarımızın yaptıkları nedir? Siyasi parti çalışmalarıdır. Siyasi faaliyetlerdir. Muhalefet yapmaktır. Şehrin sorunlarını gündeme taşımaktır. Halkın taleplerini gündeme taşımaktır. Lakin büyük bir oyunla, büyük bir komployla yıllar önce siyasi faaliyetler içerisinde bulunan siyasetçilere operasyon çekiyor ve adeta bir tiyatro sergiliyor. Asıl görevleri bu şehri yönetmekle meşgul olmak, bu şehrin güvenliğini tedbirini almak sorumluluğunda olanlar siyasi parti faaliyetlerimizi engellemek istiyorlar. Neymiş efendim? Siyaset yapmışsınız, halkın içine girmişsiniz, siyasi faaliyetler yapmışsınız. Emniyet ne yapıyor? Tem şube hakim heyetini ayarlıyor, savcıya ayarlıyor. Hepsini denk getiriyor. Bir komployla hangi savcının bu dosyaya bakacağını, hangi hakimin, hangi heyetin bu dosyaya bakacağını ayarlıyor. Tem arkadaşlarımıza diyor biz oyunu iyi oynarız diyor. Biz oyuncuyuz, filmi iyi çekeriz diyor. Bunu açık bir şekilde söylüyor.
Şimdi biz nasıl güvenelim hukuk ve adalete, adliyeye? Tiyatro ve oyun peşindeler. Kanunların dışına çıkmışlar. Kesinlikle anayasa ihlali var. Yasa ihlali var. Oyuncu ve tiyatrocu olduklarını kendileri söylüyorlar. Biz bunları kabul etmeyeceğiz. Bunlar yanlış işlerdir. Bunlar döneminde cemaatçilerin yaptıkları kumpas oyunlarıyla aynıdır. Abilerinden, ortaklarından iyi ders almışlar. Bu eğitimi iyi almışlar. Şimdi de siyasi partimize, H D P'ye bunu uygulayacaklar. Bakınız bu şehir su altında kaldı, su altında. Bu şehirde onlarca insan yaşamını yitirdi. Neredeydiniz? Komplo peşinde olanlar neredeydi? Dere yataklarını imara açtılar. Devasa binalar diktiler. Su yolunu bulamadı. Bir gün, iki gün yağan yağmur şehri adeta sele çevirdi, önüne aldı götürdü. Neredeydiniz? Neredeydiniz? Ama biz buradayız. Hak ve hukuk mücadelemizi devam ettireceğiz. Her zaman halkımızla istişare halinde siyasetimizi yapacağız. Yanlış yoldasınız. Hakkın, halkın hukukunu korumakla mükellefsiniz. Yasalara uymaya davet ediyorum. Kanunlara uymaya davet ediyorum. Hak ve hukuka uymaya davet ediyorum. Biz korkuyu yendik, attık bir köşeye. Bakınız, sizden öncekiler de bu kumpası oyunu yapıyorlardı. on dört Mayıs'ta bu halk size hesabını misliyle sandıkta soracaktır.
Baskılar bizi yıldıramaz.